Kabe'nin yapılışı. İsmail büyüdü. Hazreti Allah, Hazreti İbrahim'e Kabe'nin yerini bildirdi ve burayı yapmalarını emretti. Kabe yeryüzünde yapılan ilk kutsal evdir. Müslümanların kıblesidir. Hac ibadetini yaptıkları yerdir. Burası Hazreti Adem'in ilk yaptığı binaydı. Sonra zamanla Kabe'nin yeri kayboldu. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail Allah'ın emrini yerine getirdiler. Kabe'nin temellerini yükseltirken Hazreti İbrahim şöyle dua ediyordu. Ey Rabbimiz! Bu insanlara kendi içlerinden bir peygamber gönder. Binayı tamamladılar. Yüce Allah Hazreti İbrahim'e, bana hiçbir şeye ortak koşma, evimi temiz tut ve insanları hacca davet et diye bildirdi. Hazreti İbrahim de bugün Kabe'nin çok yakınında bulunan İbrahim makamı denilen ayak izlerinin olduğu kayaya çıkarak insanları hacca davet etti. Allah'ın dilemesiyle bu daveti herkes duydu. İnsanlar dünyanın her tarafından gelmeye başladılar. Haccın nasıl yapılacağını Yüce Allah Hazreti İbrahim'e öğretti, o da diğer insanlara öğretti. Kureyş kabilesi. Zamanla Hazreti İsmail'in soyu çoğaldı. Birçok gruplara ayrıldı. Bunlara kabile dendi. Bu kabilelerin en tanınanı Kureyş kabilesiydi. Kureyş'in başkanları dünyanın dört bir yanından gelenleri misafir ediyorlar, gelenlere yemek yediriyor, su dağıtıyorlardı. Bu ikram Kureyşliler için büyük bir onurdu. Puta tapanlar. Aradan uzun yıllar geçti. Zemzem kuyusu kumlarla doldu. Yeri unutuldu. Araplar tek olan Allah'a ibadet etmeyi terk ettiler. Taştan, ağaçtan ve madenlerden yaptıkları putlara tapmaya başladılar. Her kabile kendi putunu Kabe'ye yerleştirdi ve ona taptı. Kabe'nin içindeki putların sayısı 360 olmuştu. Abdülmuttalip. Peygamberimizin dedesi olan Abdülmuttalip, Mekke'nin başkanıydı. Hacılara yemek ve su dağıtma işini yapıyordu. Zemzem'in yeri kaybolduğu için deriden yapılmış havuzlara su dolduruyordu. Hacıları buradan suluyordu. Fakat bu çok zor oluyordu. Abdülmuttalib'in Zemzem kuyusunun yerini bulması. Bir gün rüyasında Abdülmuttalib'e Zemzem'in yeri bildirildi. Tek bir oğlu vardı. Onunla beraber bildirilen yere gittiler. Yeri kazmaya başladılar. Kimse onlara yardım etmedi. Üstelik alay ediyorlardı. Bunun üzerine Abdülmuttalip şöyle dua etti. Ey Rabbim! Eğer bana 10 erkek çocuk verirsen birisini senin için kurban edeceğim. Sonra suyu buldular. Zemzem kuyusundan şırıl şırıl sular fışkırdı. Abdülmuttalib'in değeri Zemzem'i bulduktan sonra iyice arttı. Artık hacıların su ihtiyacı Zemzem kuyusundan sağlanıyordu. İkinci kurban. Abdülmuttalib'in zamanla 10 erkek çocuğu oldu. Zemzem kuyusunu kazarken yaptığı adağı, yani Allah'a verdiği sözü hatırladı. Çocuklarını topladı ve adağını anlattı. Onlar, babacığım, adağını yerine getir, dilediğini yap dediler. Kabe'ye geldiler. Abdülmuttalip o devirdeki adet üzere 10 tane fal oklarına 10 çocuğunun adını yazdı. İçlerinden bir tanesini çekti. Okun üzerinde çok sevdiği en küçük oğlu Abdullah yazıyordu. Abdullah'ı kurbanlarını kestiği putun önüne getirdi. Abdullah gözlerini kapamış bekliyordu. Abdülmuttalip onu kesmek için bıçağını kaldırdı. O sırada Kureyş büyükleri koşarak geldiler.
Dur ey Abdülmuttalip, ne yapıyorsun dediler. Abdullah'ı kurban edeceğim dedi. Olmaz, kesinlikle olmaz. Eğer sen böyle yaparsan herkes oğlunu kurban etmeye başlar. Böylece insanların kökü kesilir. İnsanlara kötü bir adet bırakma, onu kurban etme. Medine'deki kahin, alim, bilgin kadına götür. Belki o bir çıkış yolu gösterir dediler. Medine'deki kahin kadına gittiler. Durumu anlattılar. Kadın, siz de bir adam öldürülse öldüren kaç deve öder diye sordu. 10 deve öder dediler. Kadın, şimdi şehrinize dönün. Bir okun üzerine 10 deve, diğer okun üzerine Abdullah yazın. Okları çektirin. Develerin yazıldığı ok çıkıncaya kadar ok çekmeye devam edin. Böylece Abdullah'ı kurtarabilirsiniz dedi. Mekke'ye döndüler. Kahin kadının dediğini yaptılar. Abdullah ile develer arasında kura çekmeye başladılar. Bu iş 10 sefer devam etti. Hepsinde Abdullah çıktı. Deve sayısı 100'e yükseldi. Sonunda çekilen ok develere isabet etti. Orada bulunanlar sevinçle bağırdılar. Yaşasın Abdullah kurtuldu. Abdülmuttalip bunu 3 kez tekrar ettirdi. Hepsinde oklar develere çıkınca rahatladı. 100 deveye Allah'ın razı olduğunu anladı. Develeri kestiler. Onların etinden yemeyen insan, hayvan, kuş kalmadı.